Develer var oğlum burada. Develer var anne. Wow, kocaman çıkmış deve anneciğim. Anneciğim. Deve anneciğim gel. Ay giydirmişsin ne güzel bak. <laughs> Hadi anne.
Я знаешь, только из-за чего боюсь, честно, что они могут упасть.
İyi bak dondurmayı bir tane verdim. Bir çocuğa verdim tamam mı? Senin, senin hakkını.
Tamam.
Olsun sevap değil mi? Çocuğu kalmayacak çocuğa biliyor musun?
Babacığım.
Hadi yemek yemeye baban yemek yiyecek. Gel baban yemek yiyecek gel. Oğlum.
<laughs> Geliyorum hadi.
Baban yemek yiyecek Birkan. Hadi Hüseyin yemek ye ya.
Tamam.
Hadi şunu keser şuradan.